Merhaba Gizem Nur Bulanık ve Durmuş.
Merhabalar. Evet, Durmuş, evet.
Lisans eğitiminizden itibaren sizi kıvançla takip eden bir büyüğünüz olarak bugün bu söyleşiyi yapmaktan dolayı çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bize projenizden bahseder misiniz? Ne amaçla bu projeyi yapmaya başladınız?
Tabii ki.
Sonuçlarından beklentileriniz nedir?
Ben şu anda aslında lisans ve yüksek lisans eğitimimi de Atılım Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra doktora projem bu, doktora çalışmam. Elektrokimyasal yöntemle yüksek sıcaklıkta çalışan bir hücre geliştirdik biz. Burada karışım bir gaz besliyoruz, hidrojen içeren karışım bir gaz besliyoruz ve sonunda beslediğimiz taraftan arada gerçekleşen elektrokimyasal reaksiyonlar sonucunda karşı taraftan saf ve basınçlı bir şekilde hidrojen elde etmeye çalışıyoruz. Hidrojenin kullanımı için işte araçlarda da, deniz altında da ya da işte yakıt pillerinde ya da evsel kullanımlarda hidrojenin saf, yüksek saflıkta olması lazım ve yüksek basınçta olması lazım taşınabilir olması için. Dolayısıyla biz farklı gaz karışımlarından işte karbon monoksit, karbondioksit ve hidrojen içeren gaz, 6 farklı gaz karışımını kullandık burada. Saflaştırma yaptık hücremizle birlikte. 140-180 derece arasında yaptık bu deneyleri. Burada maksimum 99.999 hidrojen saflığına ulaştık. Bu aslında tabii ki satın aldığımız tüplerden, hani ticari olarak satın aldığımız saflıktaki değerleri biz karışım gazla ulaşabilmiş olduk.
Bu iyi bir şey mi? Bilmediğim için soruyorum.
Ve yaklaşık 40 dakika kadar bir sürede bu hidrojeni 38 bara kadar basınçlandırabildik. Dolayısıyla taşınabilirliğini de sağladık hidrojenin. Yüksek saflıkta da elde etmiş olduk. Projeyi şu ana kadar tek hücreyle yaptık. Bunu bir de 5 hücreyle stack olarak yapacağız. Bir prototipimiz vardı ama onu kaldırdım şimdi. Reaksiyonlarımız işte gerçekleştikten sonra elimizde saflaşmış ve basınçlandırılmış hidrojen elde etmiş olduk sonuç olarak.
Dünyada ekolojik kaygılar habire yükselirken, çevre bilinci yükselirken, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla ilgili olarak bir sürü konu gündemdeyken, sizin bu yaptığınız çalışmanın çıktılarıyla alakalı olarak neler söyleyebiliriz? Yani az evvel söylediklerinizi doğru anladım mı diye kontrol etmek gerekirse bir kere kalitesini arttırdınız, niteliği artmış oldu, daha kısa sürede yaptınız.
Hı hı. Şöyle, tabii. Hı hı. Evet.
Peki elde ettiğiniz araçlarda mı değişiklik var?
Ve basınçlandırılmış.
Yani nasıl elde ettiğiniz yollarla ilgili?
Şöyle aslında hidrojen eldesi şu anda nükleer kaynakları, daha doğrusu fosil kaynakları diyelim, kullanarak konvansiyonel olarak yaygınlıkla %90-95 seviyesinde fosil kaynaklar kullanılarak hidrojen saflaştırıyor. Aslında saflaştırdığımız hidrojeni biz yeşil enerji olarak kullanıyoruz.
Evet.
Yani Fosil olmayan kaynaklardan kullanıyoruz diye düşünüyoruz ama hidrojenin eldesi aslında fosil kaynaklardan oluyor. Biz bunu biraz daha yeşile nasıl döndürebilirizin üstünde çalıştık aslında. TÜBİTAK projesi bu. Elde ettiğimiz hidrojende, yani karışım gazda, yani şöyle bir senaryodan gidebiliriz. Doğal gaz boru hatlarıyla, hali hazırda var olan doğal gaz boru hatlarıyla hidrojen taşınabilir mi? Taşırsak ama sonunda benim hidrojenim kirlenmiş olacak. Bu hidrojeni ben nasıl saflaştırabilirim? Yeşil kaynakları kullanarak, yenilenebilir kaynak, sürdürülebilir olarak nasıl elde etmeye devam ederim saf ve basınçlandırılmış hidrojeni konusunda aslında hücremizi tasarlamış olduk. Tasarladığımız hücrede karışım gazdan, yani karbon monoksit, karbondioksitin yanı sıra diğer karışım gazlardan da, farklı hidrojen dışındaki gazlardan da hidrojeni ayrıştırabilmeyi başardık. Minimum mesela %98 verimlere gittik ama içindeki bileşenlerin geliştirilmesiyle de, onlar da diğer tez konuları burada. Onların da geliştirilmesiyle aslında doğalgaz boru hatlarının sonuna mesela bir basit bir hücre entegrasyonuyla biz oradan basınçlandırılmış ve saflaştırılmış hidrojeni temiz ve sürdürülebilir bir şekilde elde etmiş olabiliriz.
Harikulade. O zaman hem hidrojenin elde edilme metodu hem de ulaştırılmasıyla ilgili daha çevreci bir sonuç elde edeceğinizi düşünüyorsunuz.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.